Belli zaten ya.
Sarktı.
Ayrı kırık yani.
Kızı kızı.
İmza atabilirsiniz diye size.
Tabii.
İmza bile alabilirsin. Dur şuradan çekeyim sana.
He? Alalım da oraya çekim
Bağırtma.
Evet, bugünkü kahraman bu. Sağ olsun.
Oğlum. Aferin oğluma. Aşkım benim.
Ya bu sabah ahıra indik. Baktık ki bu toparlıyor. Bir baktım ayağı kırık. Hemen dedim ki bugün cumartesi, dedim ki bunu kesinlikle Ayak alçı olması lazım. Ondan sonra cime doğru aklıma geldi devlet hastanesi. Gittim, sağ olsunlar. Hemen aldılar, ilgilendiler. Ondan sonra alçısını aldılar.
Röntgen.
Röntgen çektiler, alçısına alçıyı aldılar, koydular. Sağ olsunlar, var olsunlar yani diyeceğim o yani.
Hiç geri çevirmediler. Hayır olmaz.
Ha öyle şu, bunu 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 kim çevir, kim geri çevirir ki ki? Ee, çok aşırı derecede bir resim çektirdiler onlar.
Bak.
<laughs> Maskot oldu yani, olay bu yani.
Bir dakika.
Zaten zaten bizim Çayeli'nde bir tane zaten veteriner hekimlik var zaten. O da sabah erken açarmış zaten, bandaj eder mi orayı da bilmiyoruz. Anlatabildim mi? Yani onu da bilmiyoruz.
O yüzden hızlıca.
Onu da hızlıca direktman devletin kapısına düştük. Dedik ki aman ne olursun kuzun ayağı kırıldı. Sağ olsunlar aldılar. Hemşiresiydi, doktoruydu. Bizimle ilgilendiler. Kuzumuzu ayağını bandajı aldılar. Ve hemen şurada.
Neresinde kırık?
Zaten bu buna zaten anne büyükler bastı. Ayağına bastı.
Benim aşkım bu hastalandığı zaman dedemiz bunu aldı gitti. Hastaneye ayağını yaptırdı getirdi. <laughs> Yani duyunca memnun oldum. Çok gurur duydum yani böyle bir ilgi gösterdikleri için, yani o kadar da ummazdım. İlgilerini yani ilgilendiler benim oğlumla. Yani bunlar bizim canımız. Hastaneye götürmüşler, röntgenini çekmişler. Oğlumuzun hiçbir şeyimizi koymamışlar, her şeyimizi yapmışlar, eve götürmüş, göndermişler. Şimdi oğlumuz sağlam. Çok çok teşekkür ederim hastaneye, bütün personellerine. Açına bunlar geleceğini biliyor muydun? Yok. Yok o.
Meşhur oldu.
Yok oğlum yok, korkma.
Bana doğru bakar mısınız? Bana doğru bakın lütfen.